Fark ettim ki birileri üzülmesin diye yaptığım her hareket öyle ya da böyle beni üzmüş, ağlatmış, bazen, bazen uykularımı kaçırmış. Ağzımı açıp tek kelime etmemişim ama olsun, geçer, gider demişim. Ama hep bir yumru kalmış boğazımda. Hep biraz eksiklik, biraz kırgınlık kalmış. Önceleri hissetmeyi başarıyordum. Şimdi his bile demiyorum sanki. Her gün yeni şeyler öğreniyorum. Yaşananlar ve yaşadıklarım bana hep ders verdi. Ben ne duygularımı yaşayıp ağlayabiliyorum, ne de içten gülebiliyorum. Ben biraz duygusuz oldum. Zararım kendime. En çok içime attıklarıma sustum kaldım kendimle. En çok içime attıklarımla sustum kaldım kendimle. Kendimle.